Yenge, yenge arkada duruyor. Sen neredesin Apo?
Yengenin çarında sanki sivit yok.
A F K.
Siviti bitmiş yenge. Dur sivit verim yenge. Varmış kanki. Bak lan Laz'dan kasaklandı.
Oo Dado ağaca kafa attı lan.
Yayın açmış. Yenge sövecek yayını. Dur yenge yayınına giriyorum.
Ha. Hello mero mero. Yenge yayında da.
Vela mera mero.
Gel bir tane vurayım
Kaçtı mı?
Ölmedi lan adam lavuk.
lan.
Kaçtı mı?
Ha, Botan Malis'te.
Aha potan potan tut debeli. Asas ulan lup yok.
Lüp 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 latası var şimdi şimdi lüp.
Tor açtım orayı, açtım onu ben.
Arkaya toplama gitsin.
Bunlar. Poatan gel.
Bu, buradan girecekler. Buradan buradan buradan.
Kahpenin evladı gel. Gel gel. Kahpenin çıkardı.
Slotlarlarken iyiydi. Kes kes bu ibneyi ya. Dur ben önüne geçeceğim onu. Gel gel babaya gel.
Kahpenin çıkardı. Korkma yenge. Hello miro daye. sekseni de patladı mal.
Oo iki asas.
Ölüyün lan.
Tut tut tut.
İki asas. Ya kalkacağım ki.
Çok geride kaldı yenge.
Ton atmadım ki.
Bak Fatih. Kaşınma.
Fatih'e vurmadın değil mi sen?
O kaşındı.
Ha, biliyorum zaten o kendi vurdu. Ben onu diyorum.
O geldi C P bastı bana ya. Kesiyordum ben bunu.
O sen sonra sen öldüğün, doğduğun buraya gelirsin anca öyle anlıyor.
<laughs>
Gel gel kahpeni çıkardı gel.
Maris attım tekrar.
Gel gel sıçtığın yere kadar kovalayacağım seni gel. Gel.
D B atmıyorum D B. Maris atacağım. Attım Maris'ini.
Hı hı. Hiçbir şey yok ki.
Sonra açtım kafasını tekrar. Maris'im yok. Kestim mi onu, tohum mu attı? Ne yaptı?
Apo yengenin yanındasın.
Oo.
Evet evet.
Aferin sana.
Oo toru yediler.
Oo.
Öldürme öldürme.
Angel bastı kanka.
Geliyoruz geliyoruz dur.
Geldim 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 geldim. Hello miro tiro.
Öldü diye canın üstüne gittim ben ha orada. O respawn mı attı sana? Aynen.
Gel kovalama kovalama tekleyecek gel.
Kim bu mu?
Gel arkaya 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 oğlum. Arkada poatanlar var. Bırak şu yavşağı.
He.
Kendince çakallık yapıyor ya.
Biliyorum.
Tamam bitti. Ora temiz.
Bunlar nerede adam kesiyor?
Bizim arka. yüz elli.
Ton, ton çekelim. Gidelim.
Gittik mi?
Ton çek.
yedi.
yüz küsurlarda diyor şey Brahman. Brahman mı oluyor lan? Yo, hemen bizim arka.
Aynen D K'nın oralar.
Hemen bizim arka oluyor. O zaman buradan gelecekler. Geriden. Buradan gelecekler. Şeker şey slotunda değilse
Bu adam full farm atıyor, G B satıyor herhalde.
ne yapar mı? Kendine hayır yok ya. Bizim Bakura dayı gibi aynı. Buranın Bakurası da o.
Trolldelermiş lan, troldelermiş lan.
Troll, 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 troll. yedi daha tohum atar, yediye geçelim. Hello, Gene aynı oldu. <laughs> Olan olan on yedi K'ya oldu. Neyse. Yenge T S'den sesimiz gidiyor değil mi yayına?
Gidiyor.
Ah kurban olurum ana. Şimdi yazışma kanalından da linki paylaşın. Can.
Kanka akıllı oynayalım, şunları keselim tamam.
Ya şu an biraz sıkıntı olabilir ama.
Tamam biliyorum beş kişiye sıkıntı olabilir ama akıllı oynayalım, keselim. Atakır keselim. İç içe. Açılmadan. İç içe. Bak dediğim gibi. Bir tane C C Price'ımız var. C C spamlayıp on K alacak. Josu'ya Anaksunamonu tutarsa biz bunların içinden geçeriz.
Allah.
Respawnlarınızı alın üstünüze. Respawn atarız öldükçe. Yapacak bir şey yok.
O zaman bekle üç dört ben alayım.
Lenget Malis'te.
Legend'den gel şimdi. Nasıl ton attı şimdi? Gel arkaya doğru. Gel.
Yana D B attım ayağımda sağda.
Gel abi.
Bir aldım onu satacağım.
At tonunu bakayım. At tonunu orospu çocuğu seni.
Işığı kes ışığı. Ramo piçi bu ışık.
At tonunu. At tonunu orospu çocuğu seni. At.
Işığı kes ışığı.
Bu piç atamaz.
Bak bu.
Malis'te.
Tepin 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 tepin
Ha.
At.
tepin.
Tepin üstünde Ramo bu. Tepin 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 olmuş.
At. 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 Aman.
Ramo senin ananı bacını karını kızını sikeyim oğlum. Tamam mı? Tohumluğunu sikeyim senin.
Gel Fuat'an'dan başla. Ya da eziklerden başla.
D B'li.
Devam et. Devam et abi. Fuat'an beni gördüğü zaman ton atacak zaten biraz sonra.
D B Maris'ti ha.
Ne güzel çektin beni. Allah razı olsun.
Sağdaki okçu da D B'li.
Magesi arkada kaçıyor ha.
Sağ arkada mı falan?
Benim, benim
Gel lan buraya.
Gördüm seni abi.
Yavşak.
burada son çektiler. Devam et. Magesi solda kanka. Sol ağaçların arkasında.
Sol ağaç arkası tam.
Bu başka parti.
T P yapıyor herhalde.
Ha burada.
Aynen.
Topladı.
Gel, gel kanka. Direkt Poatan'dan başlıyoruz, tamam mı? Birlediğim Poatan.
Uzattım tor. Aa iki tor açtık görmedim.
Körüm kanka. Çıktım. Kimi kırdı bilmiyorum.
Tabu da var.
Fatih'i kes.
Niyetse kür alıyor. Bak Niyetse kes D B'si düştü, Mayıs'ı düştü.
Tamam. Ton mu attılar? Magesi ileride Betu.
Yine
Bırak onu, görme. Ha, asasıymış, tamam, yürü yürü. Sık abi.
Allah.
Magesi de orada. Aloha.
Tamam, sık öldür abi.
önüne doğru tor açtım ben oraya.
Hepsini öldür.
Öldü Magesi. Bu da öldü.
Bu da öldü kanka.
Ben çok hızlı bir ton atayım. Birkaç S C'm bitti. Tazeleyeyim.
Tamam kanka. Hatta ton atalım, yedisine geçelim biz de.